Geçmeyen ishal, gaz, şişkinlik, kabızlıkla mücadele etmekten yılgınlık mı geldi? Nedeni ve çözümü nedir? Gelin birlikte öğrenelim. Bağışıklık sisteminiz güçlü ve mide asidiniz de güçlü üretiliyorsa sindirim zamanında gerçekleşir. Ancak mide asidiniz zayıfladığında sindirim zamanında gerçekleşmez ve midede yok edilmesi gereken zararlı bakteriler bağırsaklarda çoğalmaya başlarlar ve bağırsak florasının ortamı bozulur. Faydalı bakteriler hızla yok olur ve sayıları azalırken zararlı bakteriler ve mantarlar hızla çoğalmaya başlarlar. Bu zararlılar bağırsak duvarını geçer, kana karışır ve vücuda hızla yayılarak çok ciddi hastalıkların da oluşmasına neden olabilirler. Peki ne yapmalıyız? Öncelikle mide asidinin güçlü üretilmesini sağlamak, bağışıklık sistemini güçlendirmek ve bağırsak florasının ortamının düzelmesini sağlamak için birbirini tamamlayan çözüm paketi kullanılabilir.